defa ötelerin sonsuz mükafatı karşısında cehennemi hafife almaman, ulvi güzellikleri dünyaya satmaman. Evet sevgili canlar, marifet ölmeden önce ölebilmektir. Marifet ölümü öldürebilmektir. Marifet Nice güzel insanın bu dünyada olup göçtüğünü görmek, peygamberin dahi bu dünyada misafir kaldığını görmek, her an ölecekmiş gibi Muslata hazır olabilmek. Mevlana bize ölümün nasıl bir başlangıç, ayrılığın nasıl bir kavuşma olduğunu Mevlana Hazreti Kur'an'ı, hadis-i şerifleri, insanı ve dünyayı anlamak için yedi asır boyunca bizim kılavuzumuz oldu. En önemlisi de Mevlana her yıl idrak ettiğimiz Çevi Avuz ile bize ölümün var olduğunu yeniden dirileceğimizi anlatıyor. Allah ondan razı olsun. Bir kez daha bize Mevlana gibi bir gönül erini nasip ettiği için Allah'a hamd ediyor, şükür ediyor. Vefat edin, yani üstadının 740. yıl dönümünde Hazreti Mevlana'yı bir kez daha rahmetle minnetle yad ediyoruz. Rabbim kardeşliğimizi daim etsin. Rabbim bizi yeni kalbimizi kastetsin diye birbirimizi bir kumara kalbimizi birbirimizi ayda alabilirse birbirimizi bir birbiri bir Allah'ın ve rızasını kazanmış şekilde üstata ermeyi Rabbim hepimize niyaz etsin diyorum. <laughs> Ve herkese saygıyla, sevgiyle sevgiyle. <laughs> Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. <laughs>